Merhaba arkadaşlar, ben Çinko Animations. Bugün sizlerle e, kanal introsu ve yapacağım, atıyorum, kısa videolar için kullanacağım figürü, açılış videosu ve kanal introsunu sizinle paylaşacağım. Evet, klasik uzun video. Hadi e, paket açılımımıza geçelim. Bu arada paketi önceden açmıştım arkadaşlar. Bu yüzden hemen şöyle. Çok kolay açılıyor. Normalde bu tür paketler kolay açılmıyor, öyle değil. Hop. Ve arkadaşlar <laughs> yine <laughs> Türk usulü bir şekilde açtık paketimizi. Hop. Şunu da bir çıkartalım. Çıksana lan. Çıksana. Heh. Şu lanet olası gitar kaldı. Çıktı mı? Çıktı. Şimdi arkadaşlar e, Funko'nun bize dediğine göre, tabii Funko'nun bize dediğine göre bunları birleştirmemiz gerekiyormuş. Şu şekilde. Bekleyin. Şu şekilde gövdesi. Anasını. Ee, bekleyin. Nasıl oluyor bu? Allah'ım. Sonunda arkadaşlar şu gıcık lanet olası figürü sonunda başardım. <laughs> Birleştirmiyor lan, bu nasıl figür ya? Şimdi şunu geri takmamız gerekiyor. Girsene lan. Girsene. Heh, girdi. Hop, girdi. Yine de şöyle bir gitarı var. Bu arada bu karakter arkadaşlar Nightmare Bonnie olduğu için pek de sevimli gözükmüyor. O yüzden vi- şimdiden söyleyeyim, videolarım çocuk üç yaşındaki Abuzittin'e göre değil. üç yaşındaki Abuzittin eğer bunu izliyorsan bu video sana göre değil. Şimdi kapat. Neyse. YouTube Kids anas YouTube Kids'in YouTube Kids uy- uyarısını yaptığımıza göre e, şeyi incelemeye başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir figür. Minik Funko Pop'u andırıyor fakat Funko Pop değil. Şöyle yüzü çıkıyor. Kafası çıkıyor. Ayakları çıkıyor falan filan. Çok güzel bir mor rengi var. Ben bayağı sevdim. Tavşanlığında da, tavşan kulaklığında da böyle minik bir withering var. Ağzı açık ve dişleri bayağı keskin. Gözleri de sarı sarı parlıyor mis gibi. Bir papyonu. Göğsünde bir Withered'lığı. Ayağında yine şeyi andıran, neydi onun adı? Withered Bonnie'yi andıran bir Withered'lık var. Şöyle. Arka tarafına gelecek olursan yine şu belde de bir ım, karalaştırma var. Eller bayağı şapşik gözüküyor. Tüm karizmasını bozan şey zaten bu. E dediğim gibi çok güzel bir mor rengi var.
Evet. Böyle. Yes. Şimdi arkadaşlar e, bunun için şu e, gitarını eline tıkıştıracağım. Hemen dönüyorum. Evet, gitarını şöyle tıkıştırdık ve oldukça düzenli olan çalışma masamdaki koleksiyon rafına şöyle yerleştiriyorum. Bu da arkadaşlar en sevdiğim Hot Wheels'larım. Suriye marka yapış, yapışkan böcek. Suriye marka yılan figürü, bir dakika gözükmüyor. Suriye marka yılan figürü. Ee, Ebenin nikahından bulduğum rastgele Pokemon Funko Pop'u. Ve bizim şimdilik Çinko adı vereceğimiz bu minik maskotumuz arkadaşlar. Ve şimdi dediğim gibi videonun ikinci kısmına, yani e, kanal introsuna gelecek olursak. Şimdi kanalda genellikle short odaklı çalışmaya çalışacağım. <laughs> O nasıl bir konuşma stili neyse. İşte short odaklı bir kanal, kanal olacak dediğim gibi. Sonra Among Us, e, Minecraft atıyorum. Minecraft'ta pek e, Survival'da oynayan biri değilim. Yaratıcıda şey hileleri falan yapıyorum. Hani Survivor istiyorsanız, Survivor Manhunt istiyorsanız e, Technoblade'e, Dream'e falan gidin. Ben zaten gamer birisi değilim. Cuphead videoları çekeceğim. Cuphead'ini çok sevdiğim bir oyun. Bayılıyorum Cuphead'e. Among Us çekeceğim. Among Us yine. Hatta Among Us'taki karakterimi çoktan planladım bile. Tavşan kulakları bir de cyborg pantolonuyla. Böyle. Genellikle mizah amaçlı olacak. Yine Çinko e, adını verdiğim figür mas maskotumla da arkadaşlar. Hmm, ne desem, stop, mini stop motion diyelim şimdilik. O tür e, videolar yapacağım short olarak. Bu yani. Neyse, herhangi bir short veya Among Us videomda görüşürüz arkadaşlar. Peace out.